Herkese iyi günler. Şimdi Arçelik on iki bin beş yüz P mobil klimanın soğutma kapasitesini beraber test edeceğiz. Ben buraya mutfağa bağlayacağım, birazdan göstereceğim size. Mutfağımız yirmi metrekare civarında. Şimdi şu anda mutfağın sıcaklığı otuz iki derece. otuz iki derece mutfağımız, kapısı kapalı. Şu balkon kapısını da kapatacağım. Balkonumuz bayağı güneş alıyor. Şu anda çok sıcak. Balkonumuz muhtemelen otuz dört otuz beş derece vardır. Ben şu, bunun mobil klimaların biliyorsunuzdur. Ee, havayı dışarı atması gerekiyor bir yerden. Odanın dışına atması gerekiyor. Çünkü zaten, e, havayı buradan çekiyor. İçeriden havayı çekiyor. Soğutuyor. İşte soğuk, soğuk olanı buradan veriyor. Sıcak olanı da oradan dışarı atıyor. Eğer aynı ortamda çalışırsa yani ısıttığı havayı tekrardan içeri alacağı için bir faydası olmaz. Bir de benim biraz boru yüksekte, alçakta kapının şurasına falan delebilseydim daha verimli olurdu büyük ihtimal. Şimdi ben bunu, bu açılıyor. Spiralli bir boru. Bunu camdan çıkaracağım bu şekilde. Şimdi boruyu camdan çıkardım. Şimdi bu boru sıcak oluyor, ısınıyor klima çalışırken. Yani bu boru ne kadar uzun olursa içeriye zararı var. İçeriği ısıtıyor. Yani daha kısa mesafeli bir yerden delik açıp yapsaydım daha randımanlı olabilirdi. Biz bu şekilde bir test edelim. Göstereyim şöyle geriden. Şu şekilde oradan atacak sıcak havayı. Ayarlarını göstereyim. Salınım yukarı aşağı hareket etmesini sağlıyor. Soğuk havanın dalgalanmasını sağlıyor. Zamanlayıcı ayarlayabiliyorsunuz. Soğuk ayar var. Nem alma var. Auto dediğiniz zaman ısıtma ve soğutma da yapabiliyor. Sıcaklığı, girdiğiniz sıcaklığa göre fan hızı. Fanı şu anda orta seviye üç, dört, beş belli. Ben onu bir yükselteyim. En yüksek ayarı aldık. Uyku moduna gerek yok. En düşük sıcaklığımız da on yedi derece zaten. on yediden aşağısı yok. Şu anda salınımı da ayarlayayım. Klimamız çalışmaya başladı. Daha soğuk üflemiyor. Oradan hava atmaya başlamadı. Bir süre üfledikten sonra oradan sıcak hava da üflemeye başlıyor. O zaman soğutmaya başlıyor. Hafif hafif soğudu. Büyük ihtimal sıcak başladı atmaya. Şu anda saatimize bakalım. Saatimiz öğleden sonra üç kırk civarı. üç kırk diyelim. Ve otuz bir nokta dokuz derece. Demin de bir otuz bir nokta dokuz, bir otuz iki oluyordu. Bunu ben size on beş dakikada bir gelip saati gösterip ne kadar düşürdüğünü göstereceğim. Mutfağımızın kapısı kapalı. Şu anda bir yemek pişmiyor. Ama güneş alabildiğine dışarıdan ısıtmaya devam ediyor içeri. Beyaz stol perdemiz var. Bakalım on beş dakikada bir kontrol edeceğiz. Hemen bir daha saati göstereyim ve durduruyorum. Evet, saat yaklaşık olarak üç elli beş, on beş dakika geçti. on beş dakikada otuz iki dereceden otuz nokta yedi dereceye düştü. Yani bir dereceden fazla soğuttu on beş dakikada. Çıkardığı ses de bu kadar. Ya büyük ortamlarda çok rahatsız etmiyor. Ama kapattığınız zaman gürültünün yüksekliğini hissediyorsunuz. Çalışırken alışılıyor. Evet, bir on beş dakika sonra bakalım kaç derece olacak. otuz beş otuz altı dakika oldu daha. kırk dakika olmadı. yirmi dokuz nokta altı olmuş. Bakalım soğutmaya devam etsin. Tam bir saat oldu arkadaşlar çalışmaya başlayalı. Saat artık dördü kırk geçiyor. Derecemiz yirmi dokuz nokta iki. Yani üç nokta iki nokta sekiz derece düşürdü. Artık zorlanıyor yani bir on dakikada falan sıfır nokta bir derece düşürüyor. Biraz daha çalışsın bakalım. Bir saati tamamladık. Bir saatte iki buçuk üç derece düşürdü diyelim. Bakalım devam edelim saate bakmaya birazdan. Saat beşi on geçiyor. Bir buçuk saat oldu. Bir buçuk saatte yirmi sekiz nokta sekiz derece düştü. Çalışmaya devam ediyor klimamız. Yavaş yavaş düşürüyor artık. Yani yarım saatte yarım derece bile düşüremedi. Artık iyice düşüşü yavaşladı. Bakalım iki saat olunca videoyu bitireceğim, tamamlayacağım. Yarım saat daha çalışsın. Artık iki saat oldu. iki saattir klimamız çalışıyor aralıksız. Düşürdüğü derece yirmi sekiz nokta altı. otuz iki dereceden buraya kadar düşürdü. Ha, diğer odalara göre şu anda mutfak serin. Dışarıdan başka odalardan gelince insana serin geliyor. Yani diğer odalar otuz derece veya otuzun üstünde. Yani hiç işe yaramıyor değil. İşte sesi sizi rahatsız etmezse, Kullanmak için alabilirsiniz. Ama size tavsiyem borusunu bağlayabileceğiniz yerin yani direkt arkasına yakın bir şekilde bir yere bağlamaya çalışın. Çünkü buradan da bayağı bir sıcak içeriye ısı veriyor. Yani hem bunun verdiği ısıyı da soğutmaya çalışıyor. Ee, bir de su biriktiriyor arkasında. Bu zaten suyu dolarsa çalışmıyor, kapanıyor. Başka bir özelliğinden bahsetmeye gerek yok. Yani şu, şimdiye kadar iki saatte yaktığı elektrik ben hesapladım. iki bin watt elektrik harcıyor. bir saatte bir lira seksen altı kuruş. iki saatte de üç lira yetmiş iki kuruş civarında harcama yaptı. Yani üç buçuk dört lira arasında bir elektrik yaktı ve soğuttuğu bu. üç buçuk dereceye yakın bir soğukluk sağladı. Yani değer mi değmez mi siz karar verin. Yani bir, bir derece bir liraya falan geldi düşürmesi. Yani yaktığı elektriğe göre çok verimli olduğu söylenemez ama yani hiç yoktan işi görüyor. Yemek, yani bizim mutfak çok sıcak oluyor. Yemek yerken bunu burada çalıştırıyorum ben. Zaten böyle uzun süre çalıştırmıyorum. Bunu çalıştırıyorum. Şöyle de masaya doğru çeviriyorum. Üstümüze doğru. Bir on on beş dakika, yarım saat neyse yemek yiyene kadar biz bizi serinletiyor. Sonra kapatıyoruz. Kapanınca çıkardığı sesi de duymanızı istiyorum. Hmm, bu sesi çıkarmadı, hayret. Bir böyle güldürtü gümbürtüyle kapanıyordu. Ortalık bayağı bir sessizleşti. Dünya varmış. Yani gürültüsü bayağı rahatsız edici. Onu da söyleyeyim. İyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.